KONUŞAN AĞAÇ Willow ve ORMANI KURTARMA MACERASI. Bir varmış bir yokmuş, yemyeşil ağaçlarla dolu, kuş cıvıltılarının hiç eksik olmadığı büyülü bir orman varmış. Bu ormanın tam ortasında çok özel bir ağaç yaşarmış. Adı Willow'muş. Willow sıradan bir ağaç değilmiş. O konuşabilen, düşünebilen ve her canlının dostu olan sihirli bir ağaçmış. Willow'un dallarında kuşlar yuva yapar, gövdesinin gölgesinde tavşanlar uyur, yapraklarının altında sincaplar oyun oynarmış. Ormandaki tüm hayvanlar Willow'u çok severmiş çünkü o her zaman yardımsevermiş ve herkesi dinlermiş. Bir gün, uzaklardan kötü bir haber gelmiş. Ormanın kenarındaki büyük makineler ağaçları kesmeye başlamış. Kuşlar korkuyla uçmuş, hayvanlar yuvalarını terk etmiş. Willow bu olanları öğrenince çok üzülmüş. Bu ormanı kurtarmalıyız, demiş Willow güçlü sesiyle. Hayvanlar endişeyle etrafına toplanmış. Ama biz küçük hayvanlarız, büyük makineleri nasıl durdururuz? Diye sormuş küçük sincap Mah. Willow yavaşça rüzgarla birlikte sallanmış ve demiş ki, birlikte çalışırsak, doğanın gücünü gösterebiliriz. Kalplerimiz büyük, niyetimiz temiz. Doğa kendini savunmayı bilir. Willow herkese görevler vermiş. Kuşlar gökyüzüne yükselip haber taşımış. Tavşanlar, sincaplar ve kirpiler ormanda yaşayan diğer canlılara haber vermiş. Baykuş Oliver, gece boyunca gözcülük yapmış. Ertesi gün, ormandaki tüm hayvanlar, kesim yapılan alanın yakınında toplanmış. Ama Willow'un planı daha da büyüktü. Köklerini toprağın derinliklerine göndererek yer altındaki su kaynaklarını harekete geçirmiş. Aniden topraktan fışkıran su, makinelerin yaklaştığı alanı çamura çevirmiş. Makineler çalışamaz hale gelmiş. İnsanlar şaşkınlıkla etrafa bakarken, ormanın içinden güçlü bir ses yükselmiş. Bu orman canlıdır. Burası sadece ağaçlardan ibaret değil. Bu bizim evimiz. İnsanlar bu sesi duymuş ve çok şaşırmış. İçlerinden biri, genç bir çevreci olan Emma, Willow'un sesini duymuş ve demiş ki, bu bir mucize. Bu ormanı korumalıyız. Emma'nın liderliğinde, diğer insanlar da doğanın önemini anlamış. Ormana zarar vermek yerine, onu koruma sözü vermişler. O günden sonra Willow'un ormanı korunan orman ilan edilmiş. Artık insanlar ve hayvanlar birlikte yaşıyor. Doğaya zarar vermeden hayatlarına devam ediyorlarmış. Willow ise her zamanki gibi yapraklarıyla rüzgarda dans ediyor. Çocuklara umut dolu hikayeler fısıldıyormuş. Ve ormanda her şey yolunda gidiyormuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Willow'a, biri onu dinleyen çocuklara, biri de doğayı korumak isteyen herkese.
Sun.